Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Zeytinburnu'ndayız. Vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanı adaylarını sorduğumuz kesintisiz bir anket yapacağız. Video izlerken beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim ve iyi seyirler diliyorum. Ben Aykut Metehan. Şöyle etrafına dönüyorum. Anam herkes kayboldu bir anda. Heh. Ablam size soralım. Merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyoruz efendim.
Yok
Yok mu? Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ne oldu?
Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyoruz. Seçim anketi yapıyoruz.
Evet, her zaman onu tutuyoruz zaten biz.
Kimdir?
Cumhurbaşkanı ne?
Erdoğan mı diyorsun?
Evet.
Peki neden Erdoğan?
Her şeyi ne yapıyor?
O yüzden Erdoğan.
Evet. Her şeyi yani yapıyor, adam gibi adam.
Teşekkürler. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhaba anneciğim. Merhabalar, size soralım. <laughs> Peki. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi? Şöyle bakalım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim? Sizin Cumhurbaşkanı adayınız. Gençler merhaba. Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyoruz.
Şu anlık bir fikrim yok benim.
Anneciğim size soralım. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyoruz. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhaba. Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyoruz.
Ne diyorsun sen ya?
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyorum.
Ya sana ne?
İyi günler diliyorum size. İyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Demokrasidir, her şey serbest.
<laughs> İyi günler.
Adam mı arıyorsun ha?
Amcam sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Söyle söyle. Kim olacak? Tayyip.
Neden Tayyip Erdoğan?
Neden Tayyip görünen köye kılavuz mu ister?
Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
İyi günler.
Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Hemen size soralım efendim. Merhaba. Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Anket yapıyoruz. Şuradan amcalar geliyor. Hemen onlara soralım. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Efendim merhaba. Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyoruz.
Buyur.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Sevdiğim için.
Teşekkür ederim. Size soralım efendim. Merhaba. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ben hiç karar vermedim daha.
Kararsız mısınız?
Evet.
Yarın oy kullanacak olsak kime oy veririz?
O zaman bir gelsin, o zaman düşünürüm.
Sizin adayınız kimdir abi?
Aynı şekilde. Aynı.
Kararsızsınız. Sizin adayınız kimdir abi?
Aynı.
Anket yapıyorum. Bir isim yok mu bana? Peki iyi günler. Geçti. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
Söylemem gerekiyor mu?
Anket yapıyorum. Söylersen mutlu olurum.
Tayyip Erdoğan tabii ki yani.
Neden Tayyip Erdoğan diye sorayım.
Yani her türlü yapmış olduğu icraatları beğeniyoruz. Doğru yoldadır.
O yüzden Erdoğan.
Ha, dediğinin sözünün adamıdır yani.
Teşekkür ederim. Peki çok teşekkürler.
Bu kadar basit. Tamam.
Efendim sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhabalar.
Merhaba.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Çünkü bir de onu deneyelim.
Teşekkür ederim.
Dürüst. Adam gibi adam.
Sizin adayınız kimdir?
Biz aynı yerdeyiz.
Peki çok sağ olun. Sizin adayınız kimdir amcam?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
He.
Neden diye sordum.
He?
Neden Kılıçdaroğlu?
Onu tercih ettim, ona vereceğim.
Peki çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum size.
Ha, bir şey değil.
Hemşeriyiz.
Peki sağ olun.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhabalar abi. Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyoruz.
Arkadaşa sor.
Sana da sorayım abi, herkes soruyor. Gençler size soralım. Amcam Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhaba.
Hiçbirisi değil.
Peki, sizin Cumhurbaşkanı adayınız?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu yanıtı geldi. Efendim merhaba. Size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Şu an kararsızım.
Kararsız. Yarın seçim olsa kime oy atarsınız?
Ya büyük ihtimal Yeniden Refah Partisi'ne atacağım.
Yani Erdoğan'a atacaksınız.
Yok, Erdoğan değil. Yeniden Refah Partisi milletvekili adaylığında kendi ablemiyle giriyor. Bizler de Yeniden Refah Partisi Fatih Erbakan'ı meclise sokmak için Yeniden Refah Partisi'ne atacağız.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy atacağınızı da merak ediyoruz.
Ya şimdi şöyle, biz de Yeniden Refah Partisi teşkilatı içinde olduğumuz için Genel Başkanımız Fatih Erbakan Bey Cumhur İttifakı'na katıldı. Biz de Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.
O yüzden Erdoğan diyorsunuz. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İyi günler. Sizlere soralım, merhabalar. Şöyle bakıyorum. Abi size soralım. Merhaba. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Reis abi.
Neden reis abi?
Reis, ondan başka reis.
O yüzden peki teşekkür ediyorum.
Sonra gelmez. Reis.
Sizin adayınız kimdir abi?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Seviyoruz.
Amcam sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhaba.
Merhaba.
Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyorum.
Valla hangisi hayırlısı o olsun ya.
Gönlünüzde kim yatıyor?
Öyle bir şey düşünemedim ben.
Kararsız mısınız? Peki teşekkür ediyorum.
Kararsızım.
İyi günler.
Bir şey değil.
Hemen size soralım abi, merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ya henüz karar vermedim ya.
Kararsız mısınız? Peki teşekkürler.
Kararsızım işte.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız?
Bizim kararımız net, adayımız belli. Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan diye sorsam.
Aynen yani devam, istikrardan yanayız. İstikrardan yanayız.
O yüzden Erdoğan.
Yani bu altılı masanın bütün ayakları kırık. Ne olacak? Bunlardan ne olur yani?
O yüzden Erdoğan diyorsun.
Tabii o yüzden Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Yani güçlü biri, bundan daha iyi biri gelse niye verim?
Peki.
Ama yok yani.
Teşekkür ederim. İyi günler diliyoruz. Amcam merhaba. Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyoruz. Buyurun.
Çok meraklı mısınız?
Çok merak ediyorum amca.
Allah Allah. Ya şimdi kime veriyorum ben bir şey diyemem ki.
Kararsız mısınız?
Vallahi şu anda kararsızım.
Yarın seçim olsa kime oy atarsınız?
Ya şimdi hangi başkan oluyor kendi menfaati için düşünüyor. Bizim için düşünmüyor. Yani yine de ben HDP veriyorum.
HDP bir Cumhurbaşkanı adayı çıkarmadı biliyorsunuz. Mevcut adaylardan. Erdoğan kazandı.
CHP, CHP.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Abi size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız.
Erdoğan.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Reis.
Neden reis abi?
Yaptıkları.
Teşekkür ediyorum. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız.
Hırsızdan Cumhurbaşkanı olmaz.
Peki.
Çalandan <laughs> Cumhurbaşkanı olmaz.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
Benim Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden Kılıçdaroğlu?
Adam dürüst. Adam işini bilir kişi. Halkın da sevdiği insan. Yani efelenip de millete dayılanıp da siyasetçi olunmaz. İş yapan siyasetçi olur.
O yüzden Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum.
O yüzden Kılıçdaroğlu.
Çok sağ olun. Anneciğim merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
O bende kalsın.
Peki, teşekkür ediyorum. Sizin adayınız kimdir abi?
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayı.
Daha belli değil. Karar vermedim.
Kararsız mısınız? Peki. Amcacığım merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyorum. Yanıt vermek ister misiniz?
Kulağım anlamaydı oğlum.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ha.
Kime oy atacaksınız?
Belli değil ki oğlum.
Kararsız mısınız?
<laughs>
Peki, öpüyorum ellerinden. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Efendim size soralım, merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ha, Cumhurbaşkanlığıyla ilgili sorum. Gel gel gel.
Abi bize yasaklamaları lazım diyor, sen gel diyorsun.
Bu hangi kanal bu ya? Medya TV.
YouTube Medyali TV. Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyoruz. Buyurun.
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
Yani o kadar çok nedeni var ki bir 10 mu 20 mi 50 mi bir yüzlerce nedeni var.
Peki, o yüzden Erdoğan.
Güvenilir. Bir insanın yaptıkları yapacaklarının yani.
O yüzden Erdoğan diyorsunuz. Teşekkür ederim. Sizin adayınız kimdir abi?
Sormaya gerek var mı ya?
Soruyorum abi.
Neyini soruyor?
Abi yanıt vermek istiyor musunuz?
Şimdi bir yerde çoban, bir yerde ağa. Daha sormaya gerek var mı?
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan başka başka var mı da öbür çobana verecek halimiz yok herhalde.
İyi günler diliyorum. Çok sağ olun. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir anneciğim? Merhaba.
Ay dur, yorgun ben bir şey söyleyeyim.
Abi Cumhurbaşkanı adayınız.
Kendim.
Abi yapma. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Nasıl?
Cumhurbaşkanı adayınız.
Ne işi var ya? Gitsin.
Kime oy vereceksin abi?
Kime oy ben CHP'liyim ben. Ben Cumhuriyetçiyim ya. Ben Atatürkçüyüm ya.
Neden Kılıçdaroğlu diye sorsam?
Nasıl?
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden Kılıçdaroğlu? Adam hakimiyet yapıyor. Bunların gibi zabur zubur değil ki. Yediklerini yiyorlar, yemediklerini çaldıklarını götürüyorlar, götürüyorlar. 5-6 maaş alıyorlar. Burada millet açlıktan kıvranıyor. Kendileri alıyor da 5-6 maaş.
Kim abi ekonominin sorumlusu sizce?
Ekonomi sorumlusu kim olacak? Kafadaki. Ben diyor
Ekonomistim diyor.
ben diyor ekonomistim diyor. Benden başka kimse idare edemez Türkiye'yi diyor. Atatürk öldü. Cumhuriyet kurdu. Türkiye'yi kurtardı. Ne oldu? Battı mı Türkiye? Hadi.
Teşekkür ediyorum. İyi günler. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Amcam Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhabalar.
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan diye sorayım size.
Her şeyden, her şeyimizi yapıyor. Allah razı olsun. Memnunuz, memnunuz.
O yüzden Erdoğan diyor.
Yaşım 86, peşindeyim, peşindeyim, peşindeyim.
Maşallah. Teşekkür ediyorum. İyi günler. Size soralım. Merhaba.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Sizin adayınız?
Tayyip Erdoğan.
Sizin abi?
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Cumhurbaşkanı.
Kimdir?
Erdoğan. Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
Neden Erdoğan?
Erdoğan burada.
Teşekkürler. Efendim size soralım. Merhaba. Merhabalar. Polis miyim? <laughs> Peki. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan abi?
Başka adam var mı?
Teşekkür ederim. Şöyle bakıyorum hemen abilerime sorayım. Amcam merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kim olacak?
Soruyorum abi. Senin gönlünde kim yatıyor?
Şimdi kim? Şimdi kimdir?
Erdoğan mı diyorsunuz?
Vallahi belli değil daha. Bilmiyorum.
Kararsız mısınız?
Kararsız.
Yarın ikinci tura kalsa seçim Erdoğan'la Kılıçdaroğlu kalsa hangisini oy atarsın?
Hangisine? Vallahi belli değil. Daha ben şey vermemişim.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Efendim merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Her şeyi yaptı, görmüyor musunuz?
O yüzden Erdoğan.
Erdoğan.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abla?
Ya belli.
Kim? Belli değil abla buradan bakınca.
Yani yok ben
Peki. Abi merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Yok mu? Peki. Teşekkür ediyorum. Merhabalar. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Size sorsam. Peki. Sizin?
Cumhurbaşkanı.
Erdoğan diyorsunuz. Evet. Neden Erdoğan?
Sevdiğimiz için.
Teşekkürler. Merhabalar, size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
Hiç kimse.
Sizin?
Teşekkürler.
Size soralım. Merhaba. Abi Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Erdoğan.
Teşekkürler. Gençlere soralım. Gençler merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Yok abi.
Niye yok abi?
Hepsi yapamıyor.
Sizin adayınız.
Abi Messi.
Amcam Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip.
Neden Tayyip Erdoğan?
Seviyoruz.
Teşekkür ederim. Hemen size soralım abi. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkürler. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim? Merhaba.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Bir kere de o gelsin, bir de onu deneyelim. Bakalım öbürünü denedik. Olmadı.
Peki, çok teşekkür ediyorum. İyi günler. Cumhurbaşkanı adayınız. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Belli.
Belli değil ablam. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Kararsız mıyız abi? Amcam merhaba. Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyoruz. Sizin efendim?
Hangisi hayırlısı olsun.
Peki, teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkürler. Evet, size soralım merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Seviyorum.
Teşekkürler.
Aa, rica ederim.
Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhaba, Allah karşılaştırdı. Söyle bir isim. Kimdir abi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yani ondan başkası gelirse bilemiyorum daha ne olur.
Peki, teşekkürler. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhabalar.
Muharrem İnce, Kılıçdaroğlu.
Neden Muharrem İnce abi?
Neden ekonomiyi düzeltecek kişiler bunlar yani?
Peki ikinci tur Erdoğan'la Kılıçdaroğlu kalırsa hangisini tercih edersiniz?
İkinci tura. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Size soralım efendim, merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Niye Erdoğan? Hizmet ediyor.
O yüzden Erdoğan.
Evet.
Teşekkür ederim. Sizin adayınız?
Allah razı olsun. Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Halka hizmet ediyor.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ondan daha iyisi yok.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
Sağ ol.
Peki. Size de soralım mı efendim? Merhaba. Peki. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Sana ne?
Yine troll bir abimiz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim? Allah mikrofonu beğenmedi abi. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi? Merhabalar.
Erdoğan.
Neden Erdoğan? Size sormuş muydum daha önce?
Neden daha neler yapmadı?
Peki, teşekkürler.
Sağ olun, kolay gelsin.
Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız. Kaçma, Cumhurbaşkanı adayın kim?
Abi şey ya, Ekrem İmamoğlu ya.
Ekrem İmamoğlu aday değil. Millet İttifakı'nı mı destekliyorsunuz?
Şey, kim abi?
Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Muharrem İnce ya.
Muharrem İnce. İkinci turda Erdoğan'la Kılıçdaroğlu kalırsa hangisi?
Kılıçdaroğlu ya.
Teşekkür ederim. Hemen size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Senin kim?
Ben soruyorum abi.
<laughs> Tamam sen söyle, ben de
Sen anket yapmıyorum, ben anket yapıyorum.
Kimin adına yapıyorsun?
Vatandaş adına yapıyorum. Cumhurbaşkanı adayınızı soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Değişim istiyoruz. Herkes gibi.
Teşekkür ederim. Sizin adayınız kimdir efendim?
Benim AK Parti.
Neden Erdoğan?
Neden Erdoğan? Şehitlerimiz, öncelikle şehitlerimiz için Erdoğan. Bu vatanımız için Erdoğan. Yani Kılıçdaroğlu'nun konuşmasını zaten dinleyen insan Kılıçdaroğlu'na vermez. Rica ederim.
Amcam sordum mu size?
Ne soracaksın?
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Ben Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a veriyorum.
Teşekkür ederim. Sizin adayınız kimdir?
Aynı Erdoğan yine.
Neden Erdoğan?
Yani Erdoğan. Nedeni yok. Aynen öyle.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Yok mu bir cevap? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
English, English.
English. Bye bye. Bye bye. Aksan yaptım sana. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Bir isim alsam. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhabalar.
Selamünaleyküm, hayırlı cumalar. Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Baba.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Bir numara. Ondan başka kimse de olmaz.
Teşekkürler. Size soralım abi.
Aynı.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Teşekkür ederim. Aynı diyor iki. Abi de Erdoğan cevabını verdi. Bir isim daha ekliyoruz. Efendim merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Biz Kur'an'a gidiyoruz şimdi hiç.
Cumhurbaşkanı adayınız?
Kimse.
Hiçbiri.
Hiçbiri.
Sen aday ol, sana verelim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ben Kemal geliyorum.
Kılıçdaroğlu geldi. Şöyle karşıdaki amcalarıma mı gitsek? Şuradan vatandaşlarımız geliyor. Abi merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Bak bu.
Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'dan başka kimseyi tanımıyorum.
Neden Erdoğan? Neden Erdoğan?
Neden Erdoğan? Memlekete hizmet ediyor.
O yüzden Erdoğan diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
İyi günler, sağ olun.
Abi merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Bir isim alacağım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Teşekkürler. Anneciğim merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Peki.
Kendim bilirim.
Sen misin? <laughs> Şöyle amca merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim? Merhaba.
Ben bilmiyorum sana.
Peki. Merhabalar. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz. Sizin bir adayınız var mı? O Muharremci. Muharrem İnce. Peki teşekkürler. Hanımefendi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Abi Cumhurbaşkanı adayınız.
Teşekkür ederim.
Merhabalar efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Adayımız belli. Reis.
Neden reis?
Her şeyle reis.
Teşekkürler. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden mi?
Memleketi çünkü satacak da ondan.
<laughs> Evet.
Kılıçdaroğlu mu diyorsun?
Evet.
Neden Kılıçdaroğlu diye sordum.
Valla PKK'dan el birliği yapıyor. Huzur verecek memlekete, dirlik verecek.
Ben senden net bir isim istiyorum. Seçim anketi yapıyorum. Kılıçdaroğlu'na mı yazalım?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Gerçekten seçim anketi mi yapıyorsun?
Evet, seçim anketi yapıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Güzel, çok
İyi günler diliyorum size. Kolay gelsin. Ben anlamadım abinin oyunu. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız.
Hayır,
Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Size soralım.
Recep Tayyip Erdoğan'dır. Başka kim olacak?
Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Recep Tayyip Erdoğan'dır efendim.
İnşallah Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Neden Erdoğan?
Ondan daha iyi adam var mı?
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu diye sorayım abi. Gel.
Ondan iyisi yok.
Teşekkür ederim. <laughs> Size soralım efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhabalar.
Merhaba. Recep Tayyip Erdoğan gitsin de kim gelirse gelsin.
Bey, bir isim alsam seçim anketi bu. 4 aday var.
CHP, Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden Kılıçdaroğlu? En azından onun kadar çalmayacağına eminiz.
Teşekkür ediyorum. Sizin?
Aynen.
Peki neden Kılıçdaroğlu diye size de sorayım.
Neden Kılıçdaroğlu? Çünkü görülen köy kılavuz istemez. Geleceği parlak olduğu için.
Teşekkür ederim. Sizin adayınız kimdir?
Ben Yeniden Refah Fatih Erbakan.
Milletvekili seçimlerinde.
Milletvekili
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Kimler var o şey olarak?
Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce, Kemal Kılıçdaroğlu, Sinan Oğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ya zaten o Yeniden Refah'la da Cumhur İttifakı yaptıklar. O yüzden evet.
Teşekkür ederim.
Hangi şeyde çıkacak?
YouTube Medyali TV burada yazıyor. Amcam merhabalar.
Medyali.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Büyük Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Sözünde durduğu için.
Teşekkür ediyorum.
Evet, tabii ki.
Efendim sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhaba.
Merhaba.
Bir isim söyle amcam ben.
Ben Kılıçdaroğlu'yum.
Teşekkür ederim. Merhabalar abi. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Baba.
Neden Tayyip Erdoğan?
Adam bu.
Teşekkürler. Dostum Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Ya ben yabancıyım abi.
Size soralım efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyoruz. Konuşmuyorlar abi.
Soruyorum abi herkesin. <laughs> Size de soruyorum.
Neden sormaya gerek yok.
Peki, kolay gelsin. Oy kullanabiliyor musunuz?
Evet.
Kimdir Cumhurbaşkanı adayınız?
Recep Tayyip Erdoğan'ı istiyorum.
Erdoğan.
Evet.
Neden Erdoğan?
Çünkü seviyorum, adam iyi adam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Amcam merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? İyi günler. Size soralım, merhaba. Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyoruz.
Tayyip'ten başka kim olacak? Tayyip.
Teşekkür ederim. <laughs> Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan abi?
Yaptıklarından dolayı güzel çalışmaları var. Beğeniyoruz.
O yüzden Erdoğan diyorsunuz.
Evet.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Teşekkür.
Abi Cumhurbaşkanı adayınız.
Buyurun.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Reis.
Teşekkür ederim. Amcam Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Allah hangisini hayır ederse.
Senin gönlünde kim yatıyor?
Evet, hayır.
Peki iyi günler.
İyi günler.
Hacı gel Hacı, niye gidiyorsun? Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Peki. Abi Cumhurbaşkanı adayınız. Cumhurbaşkanı adayınız. Amcam size soralım. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
O zaman sandığın başına gidince şimdi bir şey diyemem.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhabalar. Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Bir yanıt gelmedi. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
Ya boş ver.
Dostum Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
Görüyorsunuz neler yaptı neler yapmadı.
Teşekkür ederim. Sorduk mu size? Sordum mu? Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Buyur.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Erbak Şeman. Tayyip.
<laughs> Teşekkürler. Anneciğim merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyoruz.
Kimse değil.
Peki. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Amca Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Reis, reis.
Sizin?
Dayı ne diyorsa odur.
Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip.
Neden Erdoğan?
<laughs> İyi lider de onun için. Karizmatik lider.
Teşekkür ediyorum. Abim karizması için dedi. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Adayınız.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tabii ki Sinan Oğan.
Neden Sinan Oğan abi?
Adam gibi adam olduğu için.
Peki, ikinci tura Erdoğan ve Kılıçdaroğlu kalırsa hangisini tercih edersiniz?
Hiçbirine de vermem.
Kullanmaz mısın?
Ve kullanmam. Sinan Oğan.
Teşekkürler. İyi günler. Abi Cumhurbaşkanı adayınız. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Gençler hep kaçıyorsunuz.
Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Yok istemiyorum.
Efendim size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhaba.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu abi?
Dürüst adam, dürüst.
Teşekkür ederim. Abi Cumhurbaşkanı adayınız.
Sağ ol abi.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Gençler konuşmuyorlar. Amcam merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kim mi?
Kimdir abi? Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Mansur Yavaş.
Kendisi Millet İttifakı'nda Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı. Siz Kılıçdaroğlu'nu mu destekleyeceksiniz?
Ya ben Mansur Yavaş'ı destekleyecektim ama eğer o adaylığını koymuş olsaydı CHP'den ama...
4 tane aday var abi. Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
yok, Bu durumda bir kimseyi desteklemeyeceğim.
Oy kullanmayacaksınız. Teşekkür ederim. Size soralım hemen. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhabalar efendim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden mi? 21 senede ne yaptı? Ne yaptı? Bak şimdi randevu alıyorum. 3 kere telefon ettim, randevu alamadım.
Hastanelerimiz var diyorlar, şehir hastaneleri yaptık diyorlar.
ya Bırak Allah aşkına ya, içi bomboş ya. Ben Gelibolu'ya gidiyorum yazın, git içi bomboş be oğlum be. Vallahi bomboş ya. Yemin ederim sana, bu 70 yaşında adam yalan mı söyleyeyim? Gidin gezin hastaneleri.
Ekonomi nasıl abi?
Ekonomi mi? Soğan 90-30 lira olursa ekonomi değil bir şey yok.
Et fiyatı.
Ya bir soğan ya, bırak etmeti ya. Soğan ya. Ya bir soğanla her şeyin soğanı mı? Yazık günahtır bu memleket abi. günah.
Peki Abi Kılıçdaroğlu gelse düzeltir mi sizce? Son soru.
Bir çare.
Denemek lazım.
Bir çare. Niye bize 20 sene 30 sene birisi yolda yürüyemiyor hala partinin başında? Bırak gençler gelsin ya.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Estağfurullah.
Gençler size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkürler. Davut Güloğlu.
Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Reis.
Neden reis?
Daha önce yaptıkları belli. Bundan sonra da yapacak.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim? Merhaba.
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
O sevdiğim için.
Teşekkür ederim. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhaba. Bir isim.
Belli değil mi ya?
Belli değil abi. <laughs> Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Boş aday sen bizi çekme abi.
Bizi çekme emmoğlu. Merhabalar abi. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Cevap verirsen ben de teşekkür edeyim abi.
Sağ olun.
<laughs> İyi günler. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür. Abi hemen size sorayım, kimdir? Abi Kılıçdaroğlu dedi. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu abi?
Ya arkadaş daha bak bir simit aldık 7,5 lira. Bak simide. Bunda yer yerimiz var, yer yerimiz yok.
Ekonomi iyi diyorlar.
Bakayım kim de ekonomi? Ekonomi iyi diyen benim yanıma gelsin, söyleyin de. Ekonomi neresi iyi? İyi olan yerini söyleyin.
Mutfakta durumlar nasıl size sorayım.
Ne?
Mutfakta durumlar nasıl size sorayım.
Mutfakta durumlar nasıl? Orman yangını gördün mü sen hiç? Orman yangınından daha berbat.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Reis.
Neden reis?
Çünkü her şey Allah'a çok şükür çok iyi yani.
Açım diyor abi.
Kim diyor?
Az önce yanındaki abi açım dedi.
Açım diyor bu.
Simiti zor alıyorum dedi.
Biz hangi aydayız?
Ramazan. Herkesin inancı kendine abi.
Tamam, herkesin inancı kendine de. Yani böyle acındırarak böyle simit almış. Ben de simit yiyorum. Ben ne yiyorum?
Yani simite talim miyiz?
Hayır. Elhamdülillah her şeyi de alıp yiyebiliyoruz. Ama bunlar nankör, nankör. Nankör.
Peki, teşekkür ediyorum.
Hepsinin alacak gücü var. Burada politika yapıyor.
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor.
Açım diyen bir insan yalan söyler mi sizce?
Yalan söylüyor. Ben görmedim aç. Bak elhamdülillah doğuda o kadar depremler oldu. Yaşıyoruz da çok şükür. Devletin gücü ne kadar büyük olduğunu görüyoruz. Ama nankörlük yapmaya gerek yok.
Teşekkür ediyorum, iyi günler. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
Cumhurbaşkanı reisimiz. Tayyip Erdoğan.
Neden erdoğan?
Neden Erdoğan? Erdoğan'dan başka adam yok. Sözüne, özüne güvenilir bir insan.
Ülkede tek adam Erdoğan mı? Biz adam değil miyiz mesela?
Ülkede sen Arnavut'a benziyorsun.
Adam değil miyim ben? <laughs> Ya sen adam değil misin mesela?
Fazla, ben adamın kralıyım.
Yöneticiyle idareci şey farklı şeyler. Biz bir yönetici idareci, en üst seviyedeki yönetici ve idareci için konuşuyorsak, bir en üst seviyede bir temsilci konuşuyorsak, o temsilcinin biz onurla böyle gönüllü olarak onun arkasında durmamız lazım.
Ya siyasi olarak.
O da bizi iyi temsil etmesi lazım.
Peki sizin adayınız kimdir?
Bütün dünyadaki mazlumlar, Orta Doğu'daki mazlumların hepsi Tayyip Erdoğan'ı umut gibi görüyorlar ve onun başlarının dik durmasını Tayyip Erdoğan'ın bütün o emperyalist ülkelere, o çok böyle gururlu, kibirli ülkelere karşı dik duruşunu takdir ediyorlar.
Türkiye'deki mazlumlar.
Türkiye'deki sıkıntılarımızın sebebi de Tayyip Erdoğan değil. 5 yıldır Osmanlı'da bile, bırak Türkiye Cumhuriyeti tarihini, Osmanlı tarihinden bile başımıza gelmeyen olaylar geldi. Yani sel felaketleri, orman yangınları Ege'de, Akdeniz'de, arkasından 2 sene dışarı çıkmayacak şekilde ekonomi çarklarının durduğu bir hastalık, pandemi dönemi, arkasından Ukrayna-Rusya savaşı, arkasından olmadı deprem.
O yüzden Erdoğan diyor.
Türkiye'nin yarısını götüren deprem. Yani ona rağmen Tayyip Erdoğan'ın başındaki hükümet ve Tayyip Erdoğan halkımızı mağdur etmedi.
O yüzden Erdoğan diyorsun.
Bırak işçiyi, bırak köylüyü, iş adamlarının bir arkasında durdu. Sırf işçileri çıkarmasınlar diye fabrikadan. Bütün devlet imkanlarını sonuna kadar kullandı. Eğer Tayyip Erdoğan başta olmasaydı biz bu 5 sene içinde başımıza gelen felaketlerden dolayı ben emekliyim, yani maaşımızı bile alamazdık.
Teşekkür. Siz belediye başkanı mısınız? Teşekkür ederim.
Ayakta bile duramazdık.
Belediye başkanı mısınız? Rozetinizi gördüm.
Eskiden.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler diliyorum. Efendim, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Merhabalar.
Buyur.
Cumhurbaşkanı adayınızı merak ediyorum.
Kim olması lazım?
Ha, soruyorum abi.
Tayyip Erdoğan'dan başka var mı?
4 tane aday var.
He? Nasıl?
Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Ya boş ver sen dört tane adayı.
Erdoğan.
Tayyip'ten başka var mı diyorum. Söyle.
Teşekkür ediyorum. Sizin adayınız kimdir?
He.
Öbürlerine kıran mı girdi?
Benim adayım Kılıçdaroğlu.
25 seneden beri yapamadığını şimdi nasıl yapacak Tayyip?
Neden Kılıçdaroğlu?
Bana bir izah etsenize.
Çok ayıp ama.
Ne savaşı?
Yakıştıramadım.
Yani her türlü
Savaşı kendi çıkardı, kendi kendi.
Bu sıkıntılar altından ancak
Bak 5 milyon Suriyeli bakıyorsunuz burada.
20 yıldır millet markete gidemiyor, alışveriş yapamıyor ya.
5 milyon Suriyeli bakıyorsun, Suriyelisi.
Siz ne?
5 milyon Suriyeli onun
Suriye'yi bela
Hangi
yüzünden bakıyorsun.
eden Ahmet Davutoğlu'ydu, o da şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında.
Sakin ol.
Ne kadar bela başımıza bu faiz sistemini, bu sömürü sistemini getiren Ali Babacan şu anda Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında.
Sizdeydi.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu ne kadar AK Parti'de yanlış yapan varsa hepsini yanlarına umut diye aldı. Memleketin başına bela etmek için. Siz Kemal Kılıçdaroğlu diye bir şey yok ki. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Atatürkçü bile kalmadı. Hepsi
Doğru.
Nereye gitti onlar?
oradan buradan ne kadar artık yırtık, fışkı, tışkı varsa hepsini getirdi.
Nereye gitti Atatürkçüler nereye?
Umut diye bize takdim ediyor. Biz mi bunlara umut
Kim getirdi?
20 yıldır ne iş yapıyor?
diyeceğiz? Boş geçin, boş geçin. Aklımız var başımızda. Biz boş kafa taşımıyoruz.
Bağırmadan konuş, bağırmadan.
Akıl taşıyoruz.
Abi.
Üstad, tamam.
Bağırmadan konuş.
Sakin konuşuyor.
Yani akıl taşıyoruz, akıl.
Bağırsan ne olacak?
Niye bağırıyorsun?
Akıl taşıyoruz.
Ben
Öyle boşa değil, boşa değil.
Bağırsan da bağır.
Niye bağırıyorsun abi?
Boşa değil.
Sesini kısan mı var?
Abi bağırmana gerek yok. Konuşuyoruz burada.
Sesini kısan mı var?
Sen niye bağırıyorsun ki abi?
Boşa değil.
Sen işine bak.
Konuşuyor. Bana
Sen yönetimine.
Bak bir de oraya.
dokunma öyle bak.
Hadi hadi.
Bana bir daha dokunma.
Bir de oraya, bir de oraya, bir de.
Seni var ya dokunma bir daha. Haberin olsun yani.
Konuşmayı bilmiyorsanız konuşmayın.
Bana müdahale edemezsin.
Bak bak.
Dene.
Bana müdahale, ben gazeteciyim.
Hani seni dedin ya.
Bana müdahale eden işine bak.
Seni dedin ya. Ha sen dedin ya.
Bak ben işime bakıyorum, işine bak. Ben vatandaşla mikrofon ediyorum.
Sen de işine bak.
Peki sevgili izleyenler, Zeytinburnu'nda anketimizi burada sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.